Büyük Pörnekler Köyü'nden Mehmetoğlu Nazmi Kavas. Avrupa'da 30-40 sene kaldım ve emekli oldum. 2012'den beri de şu anda Türkiye Büyük Pörnekler Köyü'nde yaşamaktayım. Kışın Aksaray'da kalıyorum, yazın köyde kalıyorum. Çok zorluklarla karşılaştık. Bizim zamanımızda Avrupa zordu. Ben 1973'te yine 3. ayda Avrupa'ya gittim. Turist gittik tabii. Stuttgart'a gittik. Stuttgart'ta 3 ay kaldıktan sonra orada yakalandık. Tekrar Türkiye'ye döndük. Orada bir 10-15 gün hapis yattık. Ondan sonra Türkiye'ye döndük. 73'ün ikinci ayda tekrar turist olarak gittim. O otobüsüne gittik. Orada 3 kişi beraber gittik. Ahmet Gül, bir de Ahmet Porsuklu beraber gittik. Yine Salzburg'da, Münih'te beni indirdiler. Almanya'ya ceza giriş için yasak dedi, giremezsin dedi. Oradan da tekrar Salzburg'a döndüm. Salzburg'da tren Bahnhof'unda, istasyonda kaldım. Bazı arkadaşların, Türklerin, tanımadığımız Türklerin vasıtasıyla bir bilet aldım. Gece Landeck'e gittim. Landeck'te bizim köyler vardı. Halamın oğlu vardı. Sarağıllı Ömer. Orada biraz kaldık. Oradan da Reute'ye tekrar geçtik. Reute'de benim kayınpeder vardı. Rahmetli kayınpeder o zaman işçilik, böyle oğulluk, evlat falan olduğu zaman işçi oluyordu. İşte bazı evrakları düzenledikten sonra bizim kayınpeder babalık yaptık. Babalıktan ötürü de oturumunu aldık. İşte 73'ten beri, 73'ün 8. ayda oturumunu aldım. Ta bir 8 ay Reute'de kaldım. Geldim bir sene Landeck'te Krismer diye bir fabrika vardı. Metal, orada çalıştım. Oradan Vorarlberg'e geçtikten sonra o anılar çok uzun. Ben tabii orada işçi olduktan sonra Zeki götürdüm oraya. Zeki 1984'te, 81'de önce hanımı yalnız götürdüm. 3 ay kaldıktan sonra tekrar Türkiye'ye geldi. 84'te hanımı ve çocukları da aldım getirdim. O zaman Zeki'yi de getirdik. Zeki'nin yaşı ufaktı tabii. Zeki biz okula gönderdik. Harun kardeşim de şeydeydi, İsviçre'deydi. Onların ikisinin Anmeldung'unu evime yaptım. 1990'da böyle bir kanun çıktı. Avrupa'da, Avusturya'da Anmeldung olanlar işçi olabiliyor, turistler. O zaman Zeki'yi de Harun da şeye gönderdik. Almanya'ya gönderdik. Münih'e gönderdik. Onlar Münih'teydi ama Anmeldung benim evdeydi. Şansları oldu.
O arada gittim, onları aldım geldim tekrar. Polise çıkardık. Meldin Settil'le birlikte polise çıktık. Dedi ki bunlar 90'dan beri burada yanımızdadır. Tamam polis dedi, tamam gidin Arbeitsamt'a, gidin kendinize iş bulun, Arbeitsamt iş müsaadesi alın diye biz gittik işte Harun'u götürdüm ta Tirol'da. Petnau'da diye bir fabrika Kastavuz'a koyduk. Orada onun oturumunu aldık. Vorarlberg'de 75'ten 1912'ye kadar da Vorarlberg'de kaldım. Aşağı yukarı 34 sene çalıştım. Emekli olduktan sonra Türkiye'ye döndüm. Şu anda Türkiye'deyim. Şimdi eski samimiyetlik, eski akrabalık, eski dostluk, eski birlik, beraberlik kalmadı. Artık o bu kesin. Bizim zamanımızda daha biz oradayken cumartesi, pazar olduğu zaman hepimiz bir araya geliyorduk. Ondan sonra bir saygı vardı, hürmet vardı, birlik vardı. Birbirine insanlar, gençler büyüklerine saygı vardı. Aileler öyleydi. Cumartesi, pazar olduğu zaman aileler büyüklerin yanına giderlerdi. Yani onunla görüşürlerdi. Ama şimdi bakıyorum artık o kalkmış, o kalmamış, o yok yani. Akrabalık bağı çözülmüş. Birlik beraberlik çözülmüş. Herkes kendi başına bir şey olmuş. Yani birbirine artık güvenmeleri bile kalkmış. Yok yani. Herhalde Avrupa'da bilmiyorum ya bayramdan bayrama birbirini görürler. Öyle eskisi gibi gidip de birbirine yanına oturup da hal hatır sorma kalmamış. Benim diyeceğim Allah rızası için birlik olun, beraberlik olun, birlikte güç doğar. Birlik olduğu zaman hepsi bir araya hiç değilse ayda bir defa birbirinize gidin, gelin, saygı gösterin. İşte büyüklerinize gidin, büyükler size saygı göstersinler, hürmet şey olsunlar. Böyle akrabalık bağını koparmayın. Ben sizden herkesten istediğim, bütün akrabalardan istediğim de budur yani. Başka ne diyeyim bundan diyeceğim bu kadar. Navi navi kurban navi yaralime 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 Derdemire çare navi yaralime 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 Yara dilime giran Fadima yaralime yaralime yaralime. Ay.
Ciya çiya kurban çiya yar alime yar alime yar alime yar alime. Tez kirim nexweşê navê çiya yar alime yar alime yar alime. Yara dilê min giran Fadima yar alime yar alime yar alime. Mego Mekke na Mekke yar alime yar alime yar alime yar alime. Diye derdim na tevra Mekke yar alime yar alime yar alime. Yara dilê min giran qurba yar alime yar alime yar alime. Mego ez naxwazim malê dinê yar alime yar alime yar alime. Malê dinê ya war berdime yar alime yar alime yar alime. Le yekin dixwazim lê pê dinê yar alime yar alime yar alime. Yara dilê min giran e qardaş yar alime.